Refik Halit Karay bin sekiz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Galatasaray Lisesi'nde ve Hukuk Fakültesi'nde eğitim alan sanatçı bir süre memurluk yapmıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra gazetecilikle uğraşmaya başlamıştır. Tercümanı Hakikat Gazetesi'nde mütercimlik ve muhabirlik yapmıştır. Yazıları yüzünden ilk önce Sinop'a, daha sonra Çorum ve Ankara ve Bilecik'e sürgün olarak gönderilmiştir. İstanbul'a dönünce bir süre Türkçe öğretmenliği yapmıştır. P T T Genel Müdürlüğü'ne getirilmiştir. Bu sırada Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na üye olmuş ve İstiklal Savaşı aleyhine yazdığı yazılardan ötürü de vatan hainliği suçuyla yüz ellilikler listesine girerek Beyrut ve e, Halep'te e, sürgün hayatı yaşamıştır. E, bu sürgünlerdeki gözlemleri ise bir diğer önemli hikaye kitabı olan Gurbet Hikayelerine yansıtmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'e yazdığı şiir ve mektuplarla yüz ellilikler listesinden e, affedilmesiyle birlikte e, tekrardan yazın hayatına dönmüştür. Af kanunuyla yurda dönmüştür ve daha önceden çıkardığı Aydede adlı mizah dergisini tekrar yayınlamıştır. E, sürgün sonrası dönemde daha çok romanla uğraşan Refik Halit, eserlerindeki güçlü gözlemleriyle dikkat çeker. Olayları ve kahramanları en ince ayrıntılarına kadar görmeyi başaran sanatçı bu özelliğiyle eserlerinde yoğun bir gerçeklik duygusu uyandırır. Türk Edebiyatı'nda ilk defa Anadolu'yu e, tanıtan eserleriyle ismini duyurmuş, yer, e, yergi ve mizah türündeki yazılarıyla da ün yapmıştır. Hikaye ve romanların e, da üstün gözlem yeteneği oluşturmuştur. Olay ve kişileri en ince ayrıntısına kadar yansıtmıştır. Kişilerin dünyasına pek eğilmez, eserlerinde tasvirler de başarılıdır. Konuşma dilini tüm canlılığıyla yansıtır. Kıvrak ve sürükleyici bir anlatımı vardır. Kirpi takma adıyla siyasal mizah yazıları yayınlamış. Bunları Kirpi'nin Dedikleri adlı yapıtında toplamıştır. Bu yazılardan dolayı bir süre sürgüne gönderilmiştir. Romanlarının çoğunda aile kavramını ele almıştır. Sanatçının en bilinen eseri yazarın bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında yazdığı ve on iki on yedi öyküden oluşan Memleket Hikayeleridir.
Bu eserdeki kahramanlar genellikle orta tabakaya ait insanlardır. Rafik, e, Refik Halit Karay'ın ilk romanı İstanbul'un İç Yüzü adlı eseridir. Bu romanda ana olay yoktur. Birbirinden bağımsız olaylar ve kişiler ayrı ayrı bölümlerde verilmiştir. Eski ve yeni yaşam tarzları karşılaştırılmıştır. Bu bakımdan bu roman edebiyatımıza büyük bir yenilik kazandırmıştır. Yazarın bir diğer romanı ise Bugünün Saraylısı adını taşır. Bu romanda İkinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul'da yaşayan yabancılara verilen yüksek değer ve yabancı hayranlığı anlatılır. Psikanaliz içeren bölümler de vardır. Gözleme dayanan eserlerinde tasvirler, portreler, benzetmeler kullanarak sade, akıcı dili, güçlü tekniğiyle yirminci yüzyıl romancıları arasında seçkin bir yere sahip olmuştur. İstanbul'un bütün renk ve çizgileriyle yansıtarak Türkçeyi ustalıkla kullanan Refik Halit, Türk edebiyatımıza birçok eser kazandırmıştır. Fecr-i Ati topluluğunda dönemde ve sonrasında özentiden uzak, açık, terkipsiz bir dille yazmayı benimsemiştir yazarımız. Memleket, memleket hikayeleri gerçekçi edebiyat akımının başlıca örneklerinden sayılmıştır. Ee, Seyit Kemal Karaalioğlu onu şöyle tarif eder. Refik Halit Karay, Yeni Lisan e, akımının tutunmasında önemli payı bulunan, konuşma dilini yazılarında büyük bir ustalıkla uygulayan bir yazardır. Hikayelerinde ve romanlarında renkli bir görgü ve gözlem zenginliği gözü çarpar. Romanlarında çoğunlukla aile üstünde durur. Hiçbir e, belli teze bağlanmaksızın sağlam bir teknikle başarılı çevre tasvirleri içerisinde nefis bir üslupla olayları anlatır. Ağır fikre, derin çözümlemelere, tezli saplantılara girmeden, yani akrealizm diyebileceğimiz bir görüşle e, yazan bir yazardır diye bahsetmiştir. Refik Halit romanlarında genellikle Türk toplumunun geçirdiği sosyal değişimleri, bunların kişilere yansımalarını, savaş gibi olağanüstü hallerden faydalanan vurguncuları, ezilen orta sınıf insanını ele alır demiştik. Yazar bu gibi meselelerde genellikle dejenere bir değişime karşı muhafazakar e, tutumludur. Bunların dışında popüliz, e, popülizme kaçmamak şartıyla hemen bütün romanlarının konusunu işte Egzotik ülkelerde sürükleyici maceralar, aşk, seyahat, hatta polisi olaylar teşkil eder. İlk romanı İstanbul'un İç Yüzü de İkinci Meşrutiyet'in öncesi ve sonrasında İstanbul'da yüksek memurlar, aile ilişkileri, siyasi olaylar ve savaş e, yıllarında zengin olan insanlar, roman kahramanı e, İsmet'in hatıraları şeklinde ve her e, bireyde ayrı kişi ve çevrelerin anlatıldığı altı bölüm halinde karşımıza çıkar. Yazarın sürgün yıllarının ürünü olan Yezid'in Kızı Halep'te geçmiştir. Yezidilerin yaşayışını, örflerini, inançlarını zengin tabiat tasvirleriyle anlatır. Çete Hatay'da Fransız işgali yıllarında bir Türk çetesinin Fransızlar ve e, Nesturilerle olan mücadelesinin ayrı dünyalara mensup iki insanın aşkı çerçevesinde e, hikayelemiştir. Yazarın hayatının benzerini yaşayan bir Osmanlı yüzbaşısının Beyrut, Halep ve Şam'daki hayatını anlatan Sürgün, hanedana mensup diğer sürgünlerle beraber çekilen sıkıntıların ve hazin akıbetlerinin romanıdır. Anahtar'da ise Cumhuriyet'ten sonra yeni bir hayata ve sosyeteye ayak uydurmaya çalışan bir ailenin drama anlatılır. Nilgün İkinci Dünya Savaşı yıllarında çeşitli sebeplerle e, yurt dışında kalmış, Türklerin hayatlarına yer yer temas eden Uzak Doğu egzotizmi ağırlıklı bir aşk romanıdır. E, iki bin yılının sevgilisi bin dokuz yüz elli dört İstanbul'da yine yazılmıştır, geçmiştir. Roma ve Selçuklu İmparatorlukları devrinde ve aynı zamanda günümüzde yaşanan e, değişmeyen bir aşkı anlatır. E, İki cisim kadında ise bir kadının iki uzak coğrafyada iki farklı ruhu taşımasının fantastik hikayesidir. Diğer romanlarından bahsetmek gerekirse, adlarını söylemek gerekirse, Bu Bizim Hayatımız, Yer Altında Dünya Var, Dişi Örümcek, Bugünün Saraylısı, Kadınlar Tekkesi, Kal, e, Karlı Dağdaki Ateş, Dört Yapraklı Yonca, hmm, Sonuncu Kadeh, Yerini Seven Fidan, Yüzen Bahçe'dir. Bunun yanında tiyatro eseri de, eseri de vardır. Ee, yine Halep'te yazdığı e, Deli adlı eseridir. Hiciv e, mizah türünde de eserleri vardır e, sanatçımızın. Sakın Aldanma, İnanma, Kanma, Kirpinin Dedikleri, Ago Paşa'nın Hatıratı, Ay Peşinde, Guguklu Saat, Tanıdıklarım, Bunun yanında hatıra türünde de eserler vermiştir yazarımız. E, Minel Bab İlel Mihrap, Bir Ömür Boyunca, e, kronik e, vardır bir de kronik eserler, Bir İçim Su, Bir Avuç Saçma, İlk Adım, e, Makiyajlı Kadın, Makiyajlı Kadın, Üç Nesil Üç Hayat, Tanrı'ya Şikayet gibi eserlerdir. Bunun yanında, bunun yanında hmm, Refik Halit Karay için ne de, ne diyebiliriz? En son Ay Dede'yi yeniden bir süre daha yayınlamıştır. Ay Dede'yi. Hmm, ve e, geçirdiği bir ameliyat sonucu da bin dokuz yüz on, on sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte ölmüştür ve Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmiştir. Evet, on altı on yedi yıllık bir sürgün hayatı geçirmiş yazarımız. Evet, böyle bir hayat.